Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu, CHP Genel Başkanı Özgür Özel usulsüzlük iddialarına ilişkin açıklama yaptı. Candaroğlu, Özel'in iddialarına karşılık belgelerle birlikte yanıt verdi.
Sayın Özgür Özel, sana tam 572 bin liralık tazminat davası açıyorum.
Kameraların karşısına geçti, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in iddialarını yalanladı.
Özgür Özel'in bu iftiraları, bu yalanları gün yüzüne çıkacak. Ben takipçisi olacağım.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Arnavutköy'deki mitinginde Arnavutköy Belediyesi'nde usulsüzlük yapıldığını iddia etti. Bunun üzerine Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu açıklama yaptı.
Değerli
Özel'in Arnavutköy Belediyesi'nin asfalt maliyeti iddiasını yalanladı.
Arnavutköy Belediyesi 6501 TL.
Koskoca bir yalan. İşte 6500 TL'yi kim buna bilgi verdi, kim bu aklı buna verdi bilmiyorum ama kıymetli arkadaşlar, biz Arnavutköy için asfaltı 2600 liradan alıyoruz. İşte bu da evrak. Biz asfaltı, serimi, nakliyesi, her şeyi dahil 3695 liraya alıyoruz. Yaklaşık 1100 lira serim ve nakliye maliyeti var. Yani 2595 liraya biz asfaltı mal ediyoruz.
Mustafa Candaroğlu Özel'in iddialarını önce ekrana yansıttı. Özel'in iddialarını yalanladı ve Özel'e 572 bin liralık tazminat davası açacağını söyledi.
Ah Özgür Bey ah, kim veriyor sana bu akılları bilmiyorum ama soyadımı dahi doğru söyleyemiyorsun. Birilerine Beylikdüzü'ndeki malikanemi dayatıp döşetmedim. Geldi İBB kontrol etti. Baktı. Santimine santim ölçtü. Bakın ruhsatım burada. Bunu niye gösteriyorum size? Tamamen bana ait bir yer ve burayı şu anda sadece Arnavutköy Belediyesi değil, özel yapı denetim firması denetliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından ölçümler, izlemeler yapılmış. Fotoğraflarını çekmişler. Ama hiçbir şey bulamamışlar. Bulamayacaklar.
İstanbul.